Minecraft'ta çöl tapınağını göstereceğim arkadaşlar. Ama bunun için arkadaşlar Minecraft'ta kreatif dünya oluşturuyoruz. Ve arkadaşlar C'de herkes biliyordur herhalde. 14 201 yazıyoruz arkadaşlar. Ve yani böyle bir yerde doğmuyoruz aslında da. Bayağı ileride doğuyoruz arkadaşlar. Şuralara falan doğuyoruz. Burada doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada çöl tapınağı gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Gidelim içine. Arkadaşlar ben burada Survivor'a gideyim mi? Yok, bence böyle daha güzel olur ya. Gitmiyor arkadaşlar, böyle bir yer oluyor. Buradan böyle gidiyorsunuz. Tuzak var ama. Çöl tapınağının içi arkadaşlar. Lazım hadi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Şimdi bir de şu diğer şeye gidelim. Eğer arkadaşlar burayı kırın. Böyle üzerinde bekleyin. Eğer böyle bekleyin çıkmasın. Durmadık bir şey yapacağım. Çık buradan şimdi. Sil bu dünyayı. Bir daha kur aynısını soymayı bu şekilde. Ya da kritik kuracağız. 14 201. Kritik kuralım ki yani bayağı uzakta doğuyoruz çünkü. Bak böyle bir yere doğuyoruz. Çölün olduğu tarafa böyle gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Zaten hemen karşımıza çıkacaktır. Şöyle gidiyoruz ve karşımıza çıktı arkadaşlar. Çıkmadı aslında. Nerede o? Ha, şurada arkadaşlar. Şurada oğlum, buraya doğru geliyorum arkadaşlar. Ben bu sefer hazırlıklı gideceğim. Şöyle yapayım hemen. Buraya gel. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. At sonra bunları. Yakarım mama ile yakarım. Ay. At bunları.
Bir tane de kazma alalım. Kazmayı da at. Şunu çık. Oh, beynim zokluyor. Bunu survivor yap. Hadi bakalım. Dur şuradan bir tane kum toplayayım da. Chest'in içi şey mi diye bakmak için aldıydım da o yüzden. Basmadım değil mi? Bir kemik var la. Ve burada chest tapınağı bulduysanız eğer benim yaptığım şekilde yapın arkadaşlar. Yani orayı kırın, sonra oradan düşün ama hemen yapın şimdi buraya. Bak şimdi ben ne yapacağım. Ben biraz daha kazayım da. Sonra oraya basacak yapacağım, bak bak. Evet. Ama çarptırma bir yer. Evet, altında kırmayı düşünüyorum. Bu şey var la. Nine. Arkadaşlar böyle onu patlattığınızda burada demirler olacak. Şimdi, yani büyük bir ihtimal kesinlikle olur arkadaşlar burada demirler. Bayağı arkası geliyor bakın.
Eğer arkadaşlar çöl toprağını bulduysanız 9 tane demir çıkarmanın bir yolu daha. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle gidelim. Biraz daha uzatıyorum videoyu. Ve arkadaşlar 51 tane de kemiğim olacak. Şöyle hemen crafting'i yap. Bunu. Yap, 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 yap. Heh. Şimdi şey yapacağım ben, ne yapacaktım? Bu altın küsürü değil de. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.